Balığın küçük yüzgeçlerini ucundan tutun ve keskin bir bıçak yardımıyla kökünden kesin. Bıçağın keskin tarafıyla balığın kuyruğundan kafasına doğru pulları kazıyın. Her iki tarafa da aynı işlemi uygulayın. Pullarını tamamen temizlemek için akan suyun altında iyice yıkayın ve havlu kağıt yardımıyla kurulayın. Balığı kesme tahtasına yatırın. Karın bölgesinin alt kısmından baş kısmına kadar keserek açın. İç organlarını baş kısmından kuyruk kısmına doğru dikkatlice çekerek çıkartın. Balığın içini akan su altında iyice yıkayın. Varsa temiz bir fırça yardımıyla fırçalayın. Yıkadığınız balığı havlu kağıt yardımıyla tekrar kurulayın. Balığın kafasını bıçağa hafif eğimli bir açı vererek ayırın. Balığı temiz bir bez ya da havlu kağıt yardımıyla tutarak kuyruk kısmından bel kemiğini hissederek boydan boya kesin. Ters çevirerek diğer tarafı için de aynı işlemi uygulayın. Karın kısmındaki kullanılmayan bölgeleri temizleyin. Balığın derisini almak için keskin bir bıçak yardımıyla küçük bir kesik atın. Bıçağı deri ve et arasına yerleştirin. Bir elinizle deriyi sıkıca tutarken hafifçe eğim verdiğiniz bıçak yardımıyla deriyi etten ayırın. Ayırdığınız filetoyu elinizle kontrol edin. Kalan kılçıkları kılçık cımbızıyla temizleyin. Filetolar kullanıma hazır.
Afiyet olsun.
Malzemelere ve ölçülere video açıklamasından ulaşabilirsiniz. Kanalıma şimdi abone olun, yeni tarifleri kaçırmayın.